Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilk boss'u, yani şu Eikthyri'nin nasıl kesildiğini göstereceğim. Öncelikle nasıl çağrıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, geyik avladığınız zaman bakın burada geyik avı ganimeti var. Bunlar her geyikten çıkmıyor ama çıkıyor. Şimdi size geyik nasıl rahat avlarsınız onu göstereceğim ilk başta. Böyle avlayamazsınız koşarak. Geyiğin durmasını bekleyin arkadaşlar. Duruyor bir süre sonra. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş. Yaklaşırken CTRL'ye basın arkadaşlar. Geyiğe yaklaşırken. CTRL'ye bastığınız zaman avcı moduna giriyor. Yani sneak moduna giriyor. Gizlenme moduna. Ve geyik ürkmüyor hayvan yani. <laughs> Ürkütmeyin hayvanı. Ama böyle dibine girerse ürker. Evet, geyiği öldürdük. Şimdi arkadaşlar buradan geyik avı ganimeti çıkıyor. Bazı geyiklerden çıkıyor. Bütün geyiklerden çıkmıyor. Şu an mesela bu geyikten çıkmadı. Ama ben zaten geyik öldürüp topladım önceden. Burada gözüküyor. Sadece size göstermek için geyiği bir avlayayım dedim. Yanınızda yedek yemek bulundurursanız boss'ta savaşırken iyi olur. Çünkü boss'tan damage yiyebilirsiniz ve canınız azalabilir. Çilek bayağı bir topladım zaten. Et var. Aslında mantar olaydı iyiydi. Biraz da ama olsun. Gene de idare ederük diye düşünüyorum. Ateşin başında oturursanız böyle arkadaşlar konfor oluyor bakın. Şu an cızladı, etimizi aldık. Yeni etler cızlasın diye bekliyoruz. Aynı anda pişmiş ikisi de. Evet arkadaşlar, şimdi yedek yemeğimizi hazırladık. Şimdi arkadaşlar ganimet burada görüyorsunuz. Geyikten aldığım geyik avı ganimeti. Burada sunağa gelip 8'e basıyorsunuz. Yani geyik avını koyduğunuz, ganimeti koyduğunuz şeye basıyorsunuz ve boss çağrılıyor arkadaşlar. Birazdan çıkacak. Evet, gördüğünüz çıktı. Şimdi ilk boss'umuzu keseceğiz. İniş. Ben biraz okçuluğu geliştirdiğim için şu an güzel vuruyorum aslında. Size tavsiyem, siz de geliştirin. Bakın böyle alana damage vurabiliyor bu boss. Biraz dinlenmem lazım aslında. Bakın iki tane hareketi var bu boss'un. Böyle etrafa vurduğu bir var. Bir de karşısına doğru yıldırım vurduğu bir şey var. Şu an bakın yıldırım attı karşıya, görüyorsunuz. Bundan sonra ok atabilirsiniz bir. Sürekli kaça kaça böyle keseceksiniz bu boss'u. Eğer tek başınaysanız tabii. Evet, şu an biraz çok yaklaştık.
Evet, güzel vurdum. Ama biraz hızlı koşuyor. Bakın görüyorsunuz karşıya attı. Birazdan gene alana vuracak. O alana vurduğu zaman siz de olduğunuz yerde durun ve dinlenin. Başka türlü bu boss'u kesemezsiniz. Bakın gördünüz. Yaklaştığı zaman shift'e basın, depar atın. Tabii bu boss'u kesmeden önce biraz şey yapmanız lazım yani. Geliştirmeniz lazım yeteneklerinizi. Yoksa böyle rahat kesemezsiniz. Ve şu an bakın bana oradan vurdu. Aa, ıskaladım yine ya. Güzel. Bakın gene yaklaştı yani bayağı. Şey yıldırımı. Koç koç koç. Arkadaşlar gene alana vurdu. Kaçtım ama damage yemedim. Ama sen gelme dostum. Sen niye geliyorsun? Hayır. Ama sen nereden çıktın ya? Boss'u mu keseceğiz, sizi mi keseceğiz arkadaşlar? Beni rahat bırakın. Bakın bütün konsantrem gitti şu an ya. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim. Dış mihraklar geldi arkadaşlar. Şu an onları da kesiyorum. Demek ki etrafı iyi bir temizlemek lazım. Yoksa bak oradan vurdu bana ya. Helal olsun sana ya. Pislik. Oğlum ne oldu sana? Hızlandı lan bu. Dostum bırak beni artık. Yap hareketini. Evet, şu an yıldırımını attı. Bekle bekle bekle. Birazdan öbür hareketini de yapacak. O zaman ok atmaya başlayacağım. Aa, yorulmuyor puşt ya. Oğlum sal beni.
Arkadaşlar bu arada boss'u kesmediğiniz sürece sizi kovalıyor yani. Eve kadar kovalıyor. İstiyorsanız deneyebiliriz. Oy. Adam bizi trafoya çevirdi ya. Mübarek sal bizi artık. Ah. Az kaldı, az kaldı ama benim adamın pili bitti. Koş koş koş. Evet arkadaşlar, haritayı tavaf ettik gördüğünüz üzere. Zor bir boss fight oluyor. Tek başıma olduğum için. İki kişi daha rahat aslında yani. Gerçi iki kişi de zor ya biraz. Ya zor değil de aslında biraz uğraştırıcı yani. Çok bir zorluğu yok. Gayet kesiliyor hayvan. Bakın durdu. Biraz dinleniyoruz. Katmaya hazırlanıyoruz. Yemek yedim arada. Evet, alana vuran skillini attı ki ben demeç yemedim. Yoksa o kadar yakından yerdim ya. Güzel, karşıya olankini attı.
Şu an çok sıkıntıdayım. Boğuluyor adam. Oğlum çık yukarı artık. Çık yukarı artık. Dostum yapma. Evet arkadaşlar, bu hayvan suda hareket edemiyormuş, onu anladım. Baga girdi hayvan az önce ama şu an kendini toparladı. Arkadaşlar öldü. Evet arkadaşlar, hayvan öldü. Gördüğünüz üzere boss öldü. Şimdi bu boss'tan bir ganimet çıkacak. Bakın. Gördüğünüz Eikthyr avı ganimeti. Yeni craft itemleri geldi. Şimdi bu ganimeti ne yapacağız? Arkadaşlar şu gördüğünüz başlangıç yerine gidiyorsunuz. Şimdi hızlıca oraya gideceğiz. Arkadaşlar böyle yorulduğunuz zaman boğulmaya başlıyorsunuz ama şu an Allah'tan boss'u kestik de önemli değil çok. Bakın burada söylüyor size zaten ne yapacağınızı aslında ama yine de ben tam anlamıyla göstermek istiyorum. O mantar alırım abi dal. Arkadaşlar bakın şimdi geldik başladığımız yere. Bakın burada geyik işareti var. Bu Eikthyrnir'in işareti zaten. Buraya animet, ganimeti asıyoruz. Bakın gücü etkinleştir diyor. Buna tıklıyorsunuz. Artık buff'ınız var. Kalıcı bir buff. Burada gözüküyor. Koşma ve zıplama kabiliyetin gelişti. Zıplarken kondisyon kullanımı eksi 60, %60. Koşarken kondisyon kullanımı eksi %60. Gayet güzel bir olay.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.